Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün mol hesaplamaları üzerine biraz soru çözümü yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, ilk sorumuz bileşik formüllerinin kütlelerini hesaplamayla ilgili olacak. 2 mol H2O yani su bileşiği kaç gramdır diye soruyor bize. Burada zaten soruda bize vermiş hidrojenin 1 molü 1 gram ve oksijenin 1 molü de 16 gramdır diye. Şimdi bu soruyu peki nasıl çözeceğiz? Önce 1 mol H2O bileşiğinde ne kadar, kaç mol hidrojen ve kaç mol oksijen olduğunu bulacağız. Bunun için de bileşiğe bakmamız gerekiyor. Bileşiğin formülüne yani. Formüle göre 1 mol su bileşiğinde 2 mol hidrojen ve 1 mol de oksijen bulunuyormuş. 1 mol su bileşiğinde 2 mol hidrojen varsa biz hidrojenin molar kütlesine yani 1 gram bölü mol bunu 2 ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü biz hidrojenin 2 mol kadar bulunduğunu biliyoruz. Bunun aynısını oksijen için de yapacağız. Oksijenin de 1 mol su bileşiğinde 1 mol bulunduğunu biliyoruz. Ve bu yüzden de 16'yı 1 ile çarparak bunu bulacağız. Yani hiç çarpmamıza da gerek yok aslında. Direkt bu yüzden 2 artı 16'dan 1 mol H2O'nun 18 gram bölü mol olduğunu biliyoruz. Yani burada niye gram bölü mol kullandık peki? Çünkü 1 molünün yani birim molünün kütlesini bulduk burada. O yüzden 18 gram bölü mol diyoruz. Ama burada bize 2 molünü sormuş. 1 mol H2O 18 gramsa 2 mol H2O kaç gramdır diyerek bunu da 2 ile çarparak 36 gramı bulmuş oluyoruz. Evet, şimdi ikinci sorumuza geldik. Bu arada ben bu soruları genelde MEB kitabından alıyorum ama eğer siz yorumlara soru bırakırsanız onları da birlikte çözeriz ve bununla ilgili de bir video yapabilirim. Evet, şimdi soruya geçersek 28 gram demir kaç moldür diyor. Bu basit bir soru çünkü bize zaten molar kütlesini vermiş demirin. 56 gram bölü mol. Peki biz burada şunu düşünmemiz gerekiyor. 1 mol demir 56 gramsa kaç mol demir 28 gramdır? Bu yüzden de 28'i 56'ya bölersek 0,5 mol buluruz. Peki biz niye burada 28'i 56'ya böldük? Çünkü birim molün gramı 56, yani demirin birim molünün gramı 56. Bu yüzden biz 56'yı baz almamız gerekiyor. Ve bunu da oran orantıyla çok kolay bulabiliriz. 1 mol demir 56 gram, kaç mol? X mol demir de 28 gram. Zaten 56 çarpı x eşittir 28 oluyor. İki tarafı da 56'ya bölersek yine 1 bölü 2 elde etmiş oluyoruz. Yani burada oran orantıyı da kullanabilirsiniz. Üçüncü sorumuza gelelim. Bu daha da basit bir soru gerçekten. Arkadaşlar eğer diyorsanız mesela bunlar çok kolay, hani bize daha böyle komplike soruların çözümü lazım diyorsanız lütfen bana yorumlara yazın. Ben ona göre videolarımı hazırlayayım, planlayayım. Evet, bunu söylerken de hemen soruya geçelim bence. Şimdi sorumuzda diyor ki 408 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içeren C2H4 gazı kaç moldür diyor. Biz zaten Avogadro sayısının 6.0 çarpı 10 üzeri 23 olduğunu biliyoruz. Bu yüzden elimizdeki tanecik sayısını biz birimimize bölersek, burada birimimiz ne? Avogadro sayısı. Bu yüzden onu paydaya yazarak elimizdeki tanecik sayısını Avogadro sayısına bölersek biz burada yine mol elde ederiz. Kaç mol olduğunu elde ederiz. Ve burada işlemi yaptığımızda da zaten 0,4 mol olduğunu görüyoruz. Şimdi burada kafamıza oturtmamız gereken şey kimi kime böleceğimiz. Mesela önceki soruda da öyleydi. 28'i 56'ya bölüyorduk. Çünkü bize verilen, yani bizim birim olarak, sabit olarak aldığımız 56 idi. Geçen soruda, bu soruda da Avogadro sayısı. Bu yüzden Avogadro sayısına bölmemiz gerekiyor sayıları. Umarım bunu oturtabilmişizdir. Çünkü bu çok basit ama en gerekli temel kurallardan biri. Evet, sırada son sorumuz geliyor. Avogadro sayısı kadar atom içeren CH4 bileşiği kaç gramdır diye sormuş. Burada Avogadro sayısı demiş de burada hani bir mol demek istiyor zaten. Biraz kafa karışıklığı yaratmak için böyle bir ifade kullanılmış. Şimdi 1 mol kadar atom içeren CH4 bileşiği kaç gramdır? Bu da eski yaptıklarımıza benziyor. C'nin zaten şeyini vermiş bize, molar kütlesini 12. Hidrojenin de molar kütlesini vermiş. Ama biz burada 1 molde hidrojenin 4 mol olduğunu görüyoruz. Çünkü H4 yazılmış, yani 4 mol yazılmış. Bu yüzden 4'ü 4 çarpı 1 yazarak bunu işlemimizi yapmamız gerekiyor. Yani 1 mol karbon var çünkü karbonun altında gizli 1 var. Yani bu 1 mol olduğunu gösteriyor. 1 mol karbon yani 1 çarpı 12 artı 4 çarpı 1. Yani 4 mol de hidrojen var. Özetle biz burada bileşiğe bakarak hangi elementten kaç mol var buluyoruz ve bu bulduğumuz molleri de bize verilen molar kütlelerle çarpıyoruz ve bunları toplayınca baştaki bileşiğimizin 1 molünün kaç gram olduğunu bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi isterseniz siz bana soru atabilirsiniz DM'den veya mail olarak atabilirsiniz ve bunlardan da bir soru videosu ortaya çıkarabiliriz hep birlikte. Veya atıyorum soru videolarını basit, orta ve zor şeklinde de ayırabiliriz. Yani ben konu anlatımlarından sonra soru çözümü yapıyorum, böyle ilerliyorum ve hani lütfen bana da soru bırakırsanız ben de sizin nasıl sorular çözmemi istediğinizi anlarım ve birlikte birbirimize yardımcı olmuş oluruz. Tekrardan çok teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.